Herkese merhaba. Bu programda U F C üç yüz dördü konuşacağız. Bazı tahminlerim tuttu, bazıları tutmadı. Dövüşlerin üstünden teker teker geçelim. İzlediğim dövüşlerin en azından. Ve bakalım ne olmuş. Şimdi şuradan gerçek zamanlı inceleyelim. üç yüz dört. Anakartın ilk dövüşünden başlıyorum. Arnold Allen, Giga Chikadze. Şimdi e, Arnold Allen'ın kazanması bekleniyordu. Ben Giga Chikadze'nin alacağını düşünüyordum. İlk round Giga Chikadze mükemmel dövüştü. E, gayet hareketliydi. Zaten e, önceki dövüşlerine nazaran son iki dövüşünde Giga Chikadze'nin enerjisinin daha yüksek olduğunu, kazanma arzusunun olduğunu görüyordum. Ben o yüzden son iki dövüş derken bir önceki dövüş ve bu dövüşünden bahsediyorum. Yoksa Katar'a çok kötü yenilmişti. E, o yüzden bu dövüşü alacağını düşünüyordum. İlk roundda da öyle başladı. Nitekim ilk roundun sonunda e, bir dizi uçarak bir diz attı. Arnold Allen'ı neredeyse knockout ediyordu. E, kıl payı farkla kaçırdı. Ondan sonra ama işler değişti. Bakın ilk roundda birbirine çok yakın aslında. Ama dövüşü izleyecek olursanız ilk roundda Giga Chikadze'nin daha çok zarar verdiğini ve daha üstün olduğunu görebiliyorsunuz. İlk roundda bariz üstündü yani. Hiç e, kafeste kaçmaktan falan bahsetmiyoruz. Rakibine e, boşluk vermemekten, e, rakibinin ra- rakibini rahatsız etmekten bahsediyoruz. Gayet baskındı. İkinci roundda e, işler tersine dönmeye başladı. Bir kere e, Allen, e, Arnold Allen e, Giga Chikadze'yi çözmeye başladı. Ve sol direğiyle Giga Chikadze'nin çok güzel, Giga Chikadze e, ortodoks dövüşüyor. Düz. E, Arnold Allen southpaw dövüşüyor. E, Giga Chikadze'nin jab'i etkiliydi. İkinci roundda onu pek kullanmamaya başladı. Arnold Allen'ın sol direği, yani arkadaki güçlü eliyle Giga Chikadze'ye arka arkaya birkaç kere yerleştirmesi dövüşün seyrini değiştirdi. Giga Chikadze biraz tereddüt etmeye başladı. E, ve bu tereddüt sürdükçe de Arnold Allen onu daha fazla kafese doğru ittirmeye başladı. Gene e, hücumlara baktığımızda, birbirlerine vurmaya baktığımızda düzgün bir şekilde yerleştirilen yumruklar, tekmeler çok yakın birbirine. Hatta ben bu roundun berabere bile olabileceğini düşünüyordum izlerken. Ama sonra roundu bir daha izlediğimde e, şunu fark ettim. Yani Giga Chikadze bariz hasar almış. Hasar da e, bir roundu değerlendirirken bir kriter. Yani o rounda bakıp da Giga Chikadze'nin kazandığını söylemek çok güç olur. Üçüncü rounda baktığımızda da e, artık ateşi yükseltti Arnold Allen. Niyeyse hep Brian diye isim geliyor Arnold'a.
E, Arnold Allen e, ateşi yükseltti, baskıyı arttırdı. Eğer dövüş dördüncü ve beşinci rounda olsaydı kesinlikle Arnold Allen knockout'la alacaktı. Çünkü Giga Chikadze artık yorulmaya başladı. Aldığı darbelerin de etkisiyle e, iyice geri gitmeye başladı. Artık saldıramıyordu. E, ikiye bir ilk roundu Giga Chikadze, diğer iki roundu Arnold Allen aldı diye e, hesapladım. Şurada aynısını hakemler de vermiş. Burada hakemlerle aynı fikirdeyiz. E, sonraki dövüş, bu dövüşü izlemedim. Christian Leroy Duncan ve Gregory Rodrigues'i. Zaten bununla ilgili tahmin de yapmamıştım. Sanırım bu karta sonradan eklendi. İngiliz bir dövüşçü. İngiltere'de bir kart. O yüzden eklendiğini düşünüyorum. Ama bu konuyla ilgili bir yorum yapamayacağım. Şimdi Bobby Green, Paddy Pimblett maçı. Ben Paddy Pimblett'ın alacağını düşünüyordum. Bunun için de farklı sebepler öne sürmüştüm. Onu önceki üç yüz dört tahmin videomda görebilirsiniz. Bu dövüş çok acayipti. Burada şunu gördüm. Birincisi Paddy Pimblett Ferguson'dan sonra hakikaten üstüne koymuş. Çünkü ilk roundda submission'la bitti bu. E, submission'a gelinceye kadar daha teknik olduğunu bildiğimiz Bobby Green, bu arada ismini King olarak değiştirdi Bobby Green bu dövüş öncesi. Resmi olarak değiştirdi. Enteresan bir değişiklik. E, daha atletik olduğunu biliyoruz Bobby Green'in ve elleri aşağıda dövüştüğünü, tekmelerinin çok tehlikeli olduğunu biliyoruz. Paddy Pimblett kafes içerisinde çok rahat bir şekilde tekmeleriyle, alçak tekmeleriyle bacaklarına çalıştığı King Bobby Green'i rahatsız etmeyi başardı. Ya o kadar ki e, Bobby Green çok karakteri dışında bir hareket yaparak hücum yerine takedown'u tercih etmeye çalıştı. Paddy Pimblett da e, siyah kuşak olduğu için Brezilya Jiu-Jitsu'da e, Bobby Green'i doğduğuna pişman etti. Önce bir giyotini aldı. Giyotinden sonra neye çevirdi? Triangle'a çevirdi. Triangle'dan sonra hatta armbar yapıyordu. Artık bayıldı e, Bobby Green. Hakem araya girdi, bıraktı. Yoksa armbar'ı da çeviriyordu onu. Yani kolunu kıracaktı. E, Paddy Pimblett'in galibiyetiyle bitti. Sahiden de Bobby Green'in onu yere almasından önce hareketleriyle bir seviye yükseldiğini gösterdi Paddy Pimblett. Ben e, Bobby Green karşısında çok acemi gözükeceğini düşünüyordum. Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Bunu bilmiş oldum. Buna sevindim. E, şunu bilemediğime de üzüldüm. Tom Aspinall, Curtis Blaydes. Tom Aspinall alır demiştim. Hatta tesadüfen yani Tom Aspinall'ın önceki dövüşlerine baktığımda ben istatistikleri bu konuda pek takip etmem. Yani birinci roundun ilk dakikasında almış, ikinci dakikasında almış falan diye e, özellikle bakmam ama Tom Aspinall'de anormal bir durum olduğunu gördüm. Yani adam hep ilk roundda, ilk roundun ilk iki dakikasında indirmiş karşısındakini bir dövüş hariç.
Curtis Blaydes'le ilk dövüşünde Curtis Blaydes'in e, doğru düzgün Aspinall'a dokunamadığını, Aspinall'in dizinin sakatlanması nedeniyle dövüşün bittiğini ve Curtis Blaydes'in o şekilde kazandığını söylemiştim. Bu dövüşte Curtis Blaydes beklenenden iyi başladı hücum departmanında. Ee, bir iki tane sağlam yerleştirdi. Öyle ki Aspinall'in gözleri açıldı. Tom Aspinall az daha kaybediyor diyordum. Çünkü ağır siklette bir darbe her şeyi değiştirebilir. Herkesin knockout gücü var o cüssede olunca. Ama Tom Aspinall çabuk toparlandı ve e, jab'le bir iki ile aslında, yani bir sol direk ve sağ e, cross'la, bunu Türkçe'de cross mu diyorduk? Sağ hook'la diyelim. E, Curtis Blaydes'i yere yatırmayı, yere almayı başardı. Hatta yavaş çekimde izlediğimizde gördük. Aslında Tom Aspinall'ın jab'i tam, sol direği tam e, yerleşmiş. Ortodoks dövüşüyor Tom Aspinall. E, jab'i tam yerleşmiş, sağ pek dokunmamış bile. Yani aslında sadece jab'le Curtis Blaydes'i sersemletip yere yıkmış gibi gözüküyor. Ve yerde de zaten T K O'ya gitti iş. Ee, birkaç tane sağ, birkaç tane sol yerleştirince Curtis Blaydes de karşı çıkamayınca buna, ki gerçekten çok kötü bir görüntüydü, Tom Aspinall maçı kazandı. Bunu da bilmiş oldum. Bu sevindirdi. Performans, gecenin performansı verilmiş. Tom Aspinall'a hak etti. Yani aslında bunun knockout'la gene kazanması, bu kadar baskın bir adam Curtis Blaydes'le yabana atılacak bir ağır siklet değil. Gerçekten de hak etti. Şimdi main event Leon Edwards, Belal Muhammad. Ben Leon Edwards'ın kazanacağını düşünüyordum. Leon Edwards normalde sevdiğim bir dövüşçü değildi. E, Kamaru Usman'la olan ilk dövüşünde o e, head kick knockout. Ondan sonra ikinci dövüşte Kamaru Usman'ı silkip atması. Ben kesinlikle yenilecek diyordum. Öyle bir şey olmadı o dövüşte. O beni şaşırtmıştı. Yani çok yetenekli ve agresif bir güreşçiye karşı bile dövüşü ayakta tutup istediği yere götürebileceğini gösterdi Leon Edwards. Üçüncü, ondan sonra Colby Covington'la dövüşünde de Colby Covington'ı yaklaştırmadı. İstediği gibi ayakta tuttu dövüşü. O yüzden Belal Muhammed'in Leon Edwards'ı aşağı alabileceğini düşünmüyordum. Striking konusunda da Belal Muhammed iyi değil. Bu dövüşte gene arada biraz mesafe olduğunu gördük ama Belal Muhammed hakikaten merhale atlamış. Ya böyle bir şey e, olamaz. Khabib'le Khabib'le idman yapmış bu adam. E, ilk roundda Leon Edwards'ı kafese sıkıştırdı. Kaldırıp bir yere çalması var. İkinci roundda da aynı şeyi yaptı. Ee, o kadar güçlü olmasını ve o kadar enerji harcadıktan, o patlamayı gösterdikten sonra yine zinde kalmasını beklemiyordum ben. İkinci rounddaki yere çalmasının üstüne hatta Leon Edwards direkt kafasının üstüne düştü. Pile drive dedikleri o şey. Yani direkt kafanızın üstüne dik düştüğünüzü düşünün. Onu yere o şekilde attı. Muazzam bir e, güç gösterisiydi. E, o şahaneydi.
Ondan sonra e, Belal Muhammed kesinlikle ama kesinlikle bence dört roundu kazandı. Çok baskın bir şekilde dövüştü. Son roundun son otuz saniyesinde ya da yirmi saniyesinde belki Leon Edwards bir reverse yapıp guard pozisyonuna geçti. Belal Muhammed arkasındaydı. Ee, body triangle'ı vardı. Tutuyordu onu. Bir anda Leon Edwards reverse yapınca e, guard pozisyonunda avantajlı hale geldi ve orada bir iki tane dirsekle vurdu Belal Muhammed'e. O dirsekler ama gerçekten etkiliydi. Belal Muhammed'in burnu şuradan yarıldı ve kanamaya başladı. Dövüş sonu kim kazandı deseniz, tipe baksanız kesinlikle Leon kazandı dersiniz ama Belal hakkıyla kazandı. Burada birkaç şey not edeyim. Leon Edwards çok tutuktu. Çok kötü bir oyun planıyla ve herhangi bir B planı olmadan başladı. Yani kazanacağından nasıl bu kadar emindi de B planı yapmadı bilmiyorum. Gerçi ben de kazanacağından <laughs> emin gibiydim. İkincisi Belal Muhammed mesela bir tane uppercut, hani striking'de de biraz gelişti diyorduk ya, demiştim ya. Bir tane uppercut attı. Leon'un elleri böyleyken ve hiç hazırlık yapmadan Belal direkt aşağıdan bir salladı. İki elinin arasından şu aradan vurmayı başardı Leon Edwards'a ki bu e, Belal Muhammed'in bu işlerden artık elit bir şekilde anlamaya başladığını gösteriyor. Ve bu yaşta otuz altıda kendini, kendini buldu adam. Bilmiyorum önümüzdeki maçlarda böyle bir performans gösterebilir mi? Not ettiğim bir de şuydu mesela, Leon Edwards'ın ekibi bunu üçüncü roundda falan söyledi, uyardılar onu ama Leon Edwards bir türlü bununla ilgili gerekli değişikliği yapamadı. O da nedir? Belal Muhammed takedown için ne zaman çift dalsa Leon'a kafese yakınken yaptı bunu. Neden? Çünkü kafese yakınken çift daldığınızda karşınızdakine sprawl yapmak için geriye kaçıp ayaklarını geri atıp sizin takedown attempt'inizin üstüne yatabilmek için, bertaraf edebilmek için fazla yeri yok. Ayrıca kafese yakın olduğunuz için adamın kaçacak, geri kaçacak fazla yeri yok. Geri kaçamadığı için zamanlamasının mükemmel olması lazım sprawl için. Ve yine kafese yakın olduğunuz için tüm gücünüzle saldırabiliyorsunuz. Çünkü sizi orada tutacak kafes var. Nitekim ikinci ya da üçüncü roundda Belal'in bir takedown girişimi var. Kafesin ortasında. Arkada e, kafes, yani ikisi de kafesin ortasının, ortasında olduğu için Belal Leon'u geri alamadı. Leon onu durdurmayı başardı orada. Eğer dövüşü ortada tutabilseydi Leon, ileri gidebilseydi, o cesareti kendinde bulabilseydi e, Belal Muhammed'le çok fazla, çok farklı bir dövüş olur diye düşünüyorum. E, Kamaru Usman'ı ilk dövüşte okuyup yenildiği bir dövüşte son anda bir galibiyete çevirmişti Leon Edwards. Ama ikinci dövüşte çok iyi okuyup çok iyi hazırlanmıştı. Onu biliyorum. Belal Muhammed'le rövanş olursa ben gene Belal Muhammed'i tutmayacağım bu arada. Belal'e olan antipatimden falan değil. Gene Leon Edwards'ın iyi hazırlandığında Belal Muhammed'den daha yetenekli e, ve daha çok araca sahip olduğunu düşündüğüm için Leon Edwards'ın kazanacağını düşünüyorum bir rövanş olursa. Ama Dana White basın toplantısında rövanş olacağını söylemedi şimdi. Bir dinlensin, bir bakacağız falan diye konuştu. Ee, burada şunu da göstermek istiyorum. Şu karta bakarsanız aşağı doğru gidiyordu burada, değil mi? Buna inanamadım. Leon Edwards Belal Muhammed maçında ilk roundu Leon'a veren hakem var. Hiç alakası yok. Üçüncü roundu Leon'a veren hakem var. Ki bakayım hangi rounddu? Herhalde üçtü o. Tamam. Üçü de buna verdiyse tamam, bu round doğru. Leon Edwards bir roundu kazandı. Onu söyleyebilirim. O sırada Belal Muhammed biraz dinleniyordu. Leon arkasında geçirdi. Gene body triangle'la ama bir şey yapamadı. Boğmaya çalıştı. Eliyle çok yapmaya çalıştı. Yapamadı. Bir round öyle geçti. O round üçüncü round o zaman. Tamam. Ama şurada beşinci roundda Leon'a verilmesi, bir hakemin bile <laughs> Leon'a vermesi son otuz saniye belki yirmi saniyedeki o dirsekler yüzünden çok acayip. Çünkü bütün roundu yerde geçirdiği gibi Belal Muhammed gerçekten dominanttı o roundda da. Ee, yani şurada çok yakın bir şekilde aslında ucu ucuna Belal Muhammed kazanmış oldu. Çünkü hakemlerden bir tanesi kararı değiştirse son roundu Leon Edwards'a verse farklı yere gidecekti iş. Sanırım Bruce Buffer da yanlış okudu. otuz yirmi yedi falan gibi ya da yirmi dokuz yirmi yedi gibi bir şeyler söyledi yayında. Tekrar izlemedim o kısmını. E, o yüzden gidip kartlara bakasım geldi. Nasıl yaptılar, ne skor verdiler diye. E, skor kartı da bu. Şimdi önümüzdeki U F C'lere bakacak olursak bir sonraki programı söyleyeyim. E, Sandhagen Umar Nurmagomedov, e, Şerafettin Magomedov, yani Dağıstanlı. Zaten bu bunlar Orta Doğu'da olacak sanırım bu dövüşler. Ama enteresan bir kart bizi bekliyor. E, bunu da bu hafta içerisinde yapacağım. Bu kartla ilgili konuşacağız. Ondan sonraki dövüş Tybura Spivak maçı enteresan olacak ama şuradakilerin hepsini bilmiyorum. O yüzden bunu es geçebilirim. Ama üç yüz beşi mutlaka konuşacağız. üç yüz beş çok güzel bir kart olacağı benziyor. üç yüz beşi heyecanla bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Yorumlarınızı bekliyorum. Video ile bir şekilde etkileşime girerseniz, kanalda bir şekilde etkileşime girerseniz sevinirim. Çünkü neden? Ziya Paşa'nın da dediği gibi marifet iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir. Eyvallah.